İşte efsanevi bir Barça Store. Alt katı, içerisi, üstü. Burası çok büyük. Çok büyük. Futbol topları yirmi dokuz eurodan böyle hediyelikler olabilir. yirmi beş euroya şöyle şapkalar alabiliyorsunuz. Formalar yüz euro. Yine böyle tişörtler de otuz euroya alıcı buluyor. Kupalar on üç, atkılar da yirmi euro. Anahtarlıklar yedi euro. Buradaki magnetler de altı euro. Kalem kutuları, cüzdanlar, kulaklıklar, artık hediyelik şeyler var. Yani şunlar da mesela Barça, Barcelona'nın e, ne kadar bunun fiyatı? Bu da sekiz euro. Bu gibi küçük hediyelikler alınabilir. Bence alışveriş çantası olarak şu Barça alınabilir. altı euro. Farklı toplar da var. Yine Nike tişörtleri de otuz euro. Camp Nou'dan kale filesi ve çimi de satılıyor. Bakın nasıl bir şey yapmışlar. Burada da yine yine bir çim var. İmzalı forma var. Lionel Messi ve Pedri'nin. Burada da farklı forma tasarımları var. İstediğiniz şekilde bunu tasarlatabiliyorsunuz. Bakın. Bakın burada da eski tarz toplar var. Evet, buradaki formalar da yüz otuz euro. Stadyumun hemen altında e, gift shop var. Hediyelik shop marketi. İşte kaleci, kaleci eldivenleri otuz euro. Böyle nedir? Kalem kutuları, bunların fiyatları da on sekiz euro. Parfümler, şey, anahtarlıklar. Uygun mesela anahtarlık fiyatına bakalım. Mesela almak isteseniz buna on euro ödeyeceksiniz. Ve kupalar. Seçil kupa kazandı.
on iki.
on iki euro. Bira bardakları. Şapkalar da kaliteli. Güzel bir hediye olabilir ya da kendiniz için. Bunların fiyatları, fiyatını göremedim. Numaraları var. Göremedim. Futbol topları.
Aha, sulu boya kutusu bile var bakın. Böyle kocaman çantasıyla beraber boya.
O defter, resim defteri.
Boyalama. Evet.
Yanında sulu boya şey de var. Boya aksesuarları da var.
Küçük ayıcıklar on iki euro. Çeşitli atkılar var. Bunlar da yirmi beş euro. Bakın şu daha böyle asil kraliyet görünüyor. yirmi sekiz euroya da böyle şapkalar alınabiliyor. Evet, otuz beş euroya da böyle, e, tur otobüsleri var. Real Madrid. Ve forma kısmına geldik. Formalarda yüz yetmiş beş euro. Burada FIFA'nın logosu da var. Epeyce kaliteli haliyle bildiğiniz üzere. Bunu dışarıda <laughs> alabiliyorsunuz. Böyle tutup yirmi, otuz beş euro, yirmi beş euro deyip yirmi euroya size satıyorlar. Tabii ki çakması dışarıda. Ama burada da yüz yetmiş beş euro. Hatıra olsun diye belki dışarıdaki de alınabilir. Bilmiyorum. otuz euroya da böyle çantalar var. Bak Seçil, yakıştı.
Bu yirmi beş.
Peki elli euroya bir yeni yıl kazağı almak istemez misiniz? Çeşit çeşit Noel kazakları var. İşte yıldızları Bellingham, Vini Junior, bu formaları çok revaçta. Böyle çocuk formaları da yüz euro. Hala Madrid, yaşa Madrid.